Evet arkadaşlar, iki bin yirmi üç A Y T logaritma çıkmış sorularıyla karşınızdayım. Dilerseniz hemen sorulara geçelim. Bir baba matematik sınavına hazırlanan oğlu Kerem'i ders çalışmaya teşvik etmek için evlerindeki kablosuz internetin şifresini değiştirerek modemin yanına aşağıdaki notu bırakmıştır. Şifre fx eşittir logaritma x eksi beş tabanında eksi x kare artı on dört x eksi yirmi dört fonksiyonunun tanım kümesinde yer alan tam sayıların toplamı. Buna göre bu internet şifresi kaçtır? Öncelikle logaritmanın tanımına bakacak olursak logaritma a tabanında b dediğimizde tabandaki a'nın sıfırdan büyük ve birden farklı olması gerekmektedir. Üstteki b'nin ise sıfırdan büyük olması gerekiyor. Buna göre soruyu çözecek olursak tabandaki x eksi beşin sıfırdan büyük olduğunda x'imiz beşten büyük olacaktır. Aynı şekilde x eksi beş birden farklı dersek x'imiz altıdan farklı olması gerekmektedir. Üstteki ifadeye bakacak olursak eksi x kare artı on dört x eksi yirmi dört büyük sıfır demekteyiz. Bu ifadeyi çarpanlara ayırdığımızda eksi x'e x, on ikiye eksi iki dediğimizde bizim köklerimiz x eşittir iki, x eşittir on iki gelmektedir. İşaret tablomuzu oluşturduğumuzda ikiye on iki köklerimizi yazalım hemen. Buradan denklemimiz eksiyle başladığı için eksi artı eksi diyoruz. Buradan büyük sıfır dediği için işaretlememiz gereken yer artı kısımdır. Buradan gelecek kökleri yazalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir köklerimiz gelecektir. Ama bizim burada bakmamız gereken birinci kısım x'imizin beşten büyük olması, x'imizin ise altıdan farklı olması gerekmektedir. Buna göre almamız gereken kökler yedi, sekiz, dokuz, on, on bir olacaktır. Bunların toplamı ise yirmi, otuz, otuz sekiz, kırk beş olacaktır. A seçeneği. Evet, ikinci soruyla devam edelim. Dik koordinat düzleminde verilen iki üçgenden mavi olanın alanını altı olarak vermiş. Sarı olanın alanını soruyor bize. Burada verilen iki grafikte önce dört noktasını yerine yazacak olursak y eşittir logaritma iki tabanında x yerine dört yazalım. Logaritma iki tabanında iki üzeri ikiden eşittir iki başa geçer. iki gelir buradan. Yani burada ilk grafikte x yerine dört yazdığımızda y'miz iki gelmektedir. Aynı şekilde aşağıdaki grafikte de yerine dört yazacak olursak logaritma bir bölü dördü dört üzeri eksi bir olarak yazayım. Bunu da dört üzeri bir olarak yazacak olursam eksi bir gelir.
Burada da dört yazdığımda eksi bir gelmektedir. iki ile eksi bir arasındaki mesafenin üç olduğundan tabanımız, buradaki mavi üçgenin tabanı üç olmakta. Uzunluğu bulmamız için, yüksekliği bulmamız için alan altı, taban üç ise bizim yüksekliğimiz dört olmalıdır. Yani buradaki noktamız ise bizim buradaki noktamız ise sekiz olmuş oldu. Şimdi aynı şekilde sekizi de iki grafikte de yerine yazacak olursak logaritma iki tabanında iki üzeri üçten üç başa geldiği için sonuç üç geldi. Burada da x yerine sekiz yazdığımızda y'miz üç gelmiş oldu. Aynı şekilde aşağıya da sekiz yazacak olursak logaritma bir bölü dördü bu sefer iki üzeri eksi iki olarak yazalım. sekizi de iki üzeri üç yazdığımızda eksi üç bölü iki başa gelir. İkiler sadeleştiğinde buradaki sekizden y'miz eksi üç bölü iki gelecektir. üç ile eksi üç bölü iki arasındaki mesafemiz ise dokuz bölü iki olduğundan sarı üçgenin alanını bulmamız için yüksekliğimiz dokuz bölü iki, tabanımız dört oldu. Alan eşittir dokuz bölü iki çarpı dört bölü iki. iki ile dört sadeleştiğinde iki kalır. Bu iki ile bu iki de sadeleştiğinde cevabımız dokuz, yani D seçeneği olmaktadır. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi üçün son logaritma sorusuyla devam edelim. X pozitif bir gerçel sayı olmak üzere bu eşitlik verilmiş. Bu eşitliğin sol tarafındaki tabanlar hepsi dört olarak verilmiş ama sağdaki iki. Biz bu sağdaki ifadenin iki tabanını dörde dönüştürelim. Logaritma dört tabanında dokuz olarak yazabiliriz. Şimdi tabanlar eşit olmuş oldu. Devam edelim. Logaritma dört tabanında eğer toplama işareti olduğunda çarpmaya dönüyordu tabanlar eşitlendiğinde. X artı beş çarpı x artı dört olarak yazabiliriz. Çıkarma ise bölmeye dönmektedir. Bölü x artı üç olarak yazarız. Eşittir logaritma dört tabanında dokuz. Tabanlar eşit olduğu için bu logaritmaları sadeleştirelim. Ne kaldı? X artı beş çarpı x artı dört bölü x artı üç eşittir dokuz kalmış oldu. Buradan çarpma işlemini yapalım. X kare artı dört x artı beş x artı yirmi bölü x artı üç eşittir dokuz geldi. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda ise x kare artı dört x artı beş x artı yirmi eşittir dokuz x artı yirmi yedi gelmiş oldu. Bu dört x, beş x, dokuz x eder. Buradaki dokuz x de gitti. X kare yirmiyi de karşıya attığımızda yedi gelmektedir. Buradan x'imiz artı eksi kök yedi gelecektir. Bizden x'in pozitif bir sayı olduğunu söylüyor. O yüzden cevabımız B kök yedi olacaktır.